Merhaba değerli arkadaşlar. Mol ile ilgili bir soru çözeceğiz. Demiş ki on iki virgül sıfır dört çarpı on üzeri yirmi üç tane amonyak molekülü için hangileri doğrudur arkadaşlar? Bakın şimdi. bir. sıfır virgül iki moldür diyor. Baktığımızda on iki virgül sıfır dört çarpı on üzeri yirmi üç. Avogadro sayısı Na yani altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç. O zaman birincisini nasıl yapacağız? Öncelikle on iki virgül sıfır dört çarpı on üzeri yirmi üçü ne yapacağız? on iki virgül sıfır dört çarpı on üzeri yirmi üçü yani N A'ya Avogadro sayısına altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üçe böleceğiz değerli arkadaşlar. on üzeri yirmi üçler gider. on iki altının kaç katıdır? iki katıdır. Zaten dört ile ikinin iki katı olduğunu biliyoruz. O yüzden bu sıfır virgül iki moldür. Birincisi diyor ki sıfır virgül iki moldür. Doğru cevaptır arkadaşlar. İkincisine bakalım. sıfır virgül sekiz Na tane atom içerir diyor. Bakalım. sıfır virgül iki molü bulduk yani. Şimdi de sıfır virgül iki mol molü amonyağı görüyorsunuz. Amonyağı da buraya yazalım. Senden neyi istiyor değerli arkadaşlar? Kaç tane toplam atom istiyor. Bak şimdi. Burada kaç azottan kaç tane var? Bir tane. Hidrojenden de üç tane. Toplam dört tane var. Değil mi? sıfır virgül iki molü dört ile çarparsa kaç eder değerli arkadaşlar? sıfır virgül sekiz Na tane eder arkadaşlar. Neden? Bak hidrojeni üç. Azota zaten bir tane verilmiş. Çünkü tek başına. bir, dört. dört ile de ikiyi çarp sekiz. sıfır da burada sıfır virgül sekiz Na tane. Bu da demiş ki sıfır virgül sekiz Na tane atom içerir. Doğrudur. Anladınız mı? Bu kadar basit. üçe gelelim. Bu sefer de diyor ki sıfır virgül altı mol hidrojen atomu içerir. Bak sadece hidrojen. O zaman yine yazalım bunu. sıfır virgül iki mol amonyağa yazdığımızda, bak amonyağa yazdığımızda kuralımız neydi? Hidrojen atomunu istemesi. Hidrojen buraya bakacağız. sıfır virgül iki molde. Demek ki sıfır virgül iki mol. Hidrojene kaç? üç. O zaman hidrojene üç ise üç ile de ikiyi çarparsak kaç eder? sıfır virgül altı mol hidrojen atomu vardır değerli arkadaşlar. Tamam mı? Doğrudur. O yüzden cevabımız E seçeneği olacaktır.